Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere kamp malzemeleri içerisindeki önemli bir konu olan çantadan bahsedeceğim. Burada iki adet çanta koydum. Bir tanesi eski çantam. Decathlon'un Forclaz 60 modeli. Diğeri ise sonradan almış olduğum Deuter marka Air Contact Light 50 + 10 sırt çantası. Şimdi bu bölümde bunların arasındaki temel farkları anlatarak çanta seçimi konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Bunlara geçmeden önce iki ufak parça daha var elimde sizlere göstermem gereken. Bu benim kamplarda olmazsa olmazım bel çantası. Normal böyle belden bağlanan tek klipsli bir çanta değil. Hem şurada bel kısmına bağlanan hem de altında bacak kısmına bağlanan ve bu sayede tam fit bir şekilde vücuda yapışan ve yürüyüş esnasında böyle sallanıp rahatsız etmeyecek şekilde ve yeterli sayıda bir sürü gözü cebi olan bir yanımda üzerimde taşımam gereken şeylerin birçoğunu içine alabilen kullanışlı bir çanta. Onun dışında ufak bir şey daha var. Şu şekilde yine Decathlon'dan aldığım 10 litrelik bir katlanır bir çanta. Bu çantayı da eğer yürüyüşlü bir kamp değil de gittiğim yerde çadırımı kurup 3-5 gün takılma şeklinde bir kamp yapacaksam bunu da kamp alanı ve çevresinde ki seyahatlerimde, kısa seyahatlerimde, günlük seyahatlerimde çanta olarak taşıyorum. Onun dışında şimdi asıl konuya gelelim. Dediğim gibi iki adet çantamız var. Şimdi en büyük farkı bu iki çantanın benim için seçmemdeki Decathlon'un Forclaz 60 modeli 2 kilo 300 gram gibi bir ağırlığa denk gelirken Deuter'in çantası ise 1 kilo 750 gram gibi bir ağırlığa tekabül ediyor. Neredeyse yarım kiloluk bir ağırlık farkları var. Bu çantayı seçmemdeki benim en büyük handikaplarımdan biri bu oldu. Onun dışında hemen çantanın ön kısmına bakalım. Ön kısmında burada Decathlon'un çantasında fileli bir cep görüyoruz. Burada yine Deuter'in çantasında Decathlon'unki gibi fileli bir cep değil ama şurada daha büyük bir cep, geniş bir cep görüyoruz. Onun dışında yan ceplere baktığımızda yine Decathlon'da iki adet sağda ve solda fileli cepleri var. Burada da yine filesi biraz daha yoğun olan fileli cepleri var. Buralara hem matara asabilirsiniz hem yaz aylarında ıslak mayo kıyafetleri kurutmak için yürüyüş esnasında asabilirsiniz. Onun dışında Benim en sevdiğim özelliklerinden biri, yani daha doğrusu Decathlon'un çantasında en sevmediğim şeylerden biri, şuradaki ön bağlantının, çantanın tepesiyle olan ön bağlantının tek klipsli olması. Bu tek klipsli çantayı doldurduğunuz zaman bu şekilde katlanmasına ve sıkışmasına neden oluyor. Çantanın şu şekilde duruyor çoğu zaman. Yani ne kadar düzeltip giydirmeye çalışsam da sürekli kayıyor. Ama Deuter'in çantasında 2 adet klips koyulmuş. Bu şekilde çanta düzgün bir şekilde sıkıştırılıyor. İki taraftan da eşit bir şekilde sıkıştırılıyor. Decathlon'un çantasında en sevmediğim özelliklerden biri. Onun dışında Deuter'in bir eksikliği, Decathlon'un yanında burada 2 adet fermuarlı büyük geniş cep bulunurken Deuter'in çantasında bu şekilde cepler yok. Ama bu şekildeki ceplerin olmamasını ben biraz daha aslında kullanışlı buluyorum, dezavantajlı gibi anlatmış olsam da, çünkü Decathlon'daki çanta çok geniş bir yapıya sahip. Bu yan cepleri de doldurduğunuz zaman çanta yanlara doğru çok fazla şişiyor. Bu da yürüyüş esnasında sağa sola takılmasına neden olabiliyor. Bu sebeple Deuter'in çantasını bu konuda da daha çok beğeniyorum. Decathlon'un çantasına rağmen 60 litreye kadar yük alabilse bile, eşya alabilse bile çapı, genişliği daha dar olduğu için yürüyüşler sırasında daha konforlu bir yürüyüş imkanı sunuyor. Onun dışında yine Decathlon'un çantasında da, Deuter'in çantasında da kazıkları bağlayabileceğimiz kayışlar mevcut. Ancak bundaki kilit sistemi biraz daha güvenli diyebiliriz ve sağlam, kesinlikle sağlam durduğunu söyleyebilirim. Onun dışında Decathlon'un çantasında yine bu biraz eksiklik olarak gördüğüm, buraya ekstradan çantanın altına perlon bağlayabiliyoruz. Ancak Deuter'in çantasında altta perlon bağlamak için yeri yok. Onu da çadır bağlamak istediğimiz zaman şuraya, şu kısma dikine bir şekilde monte edebiliyoruz. Yardımcı şeyler, perlonlar aracılığıyla. Bu şekilde bağlamamızda, bu şekilde buraya bağlamamızda çadırın ağırlığının aşağı doğru değil de daha çantaya yapışık, sırta yakın bir şekilde konumlandırıp hem sağa sola yan genişlikten dolayı sağa sola takılmasını önlemiş oluyoruz, hem de sırta daha yakın olduğu için daha dengeli bir yürüyüş sağlıyor. Onun dışında burada iki çantada da yan taraflarında inceleyecek olursak bu şekilde matınızı vesairenizi bağlayabileceğiniz Perlonlar var. Aynı şekilde iki tarafta da, bunun da yine iki tarafında da perlonlar var. <coughs> Şimdi üst tepe kısmına geçeceğim. Tepe kısmında burada Decathlon çantasında tepe kısmında <clears throat> matınızı vesaire asabileceğiniz bu şekilde esnek bir bant var. Deuter'in çantasında ise böyle bir aparat mevcut değil ancak şuradaki üst kafa bölümü taktığınız zaman, şunları hemen takıp göstereyim. Taktığımız zaman şu kafa kısmı perlonlar aracılığıyla genişleterek, yükseltilerek şu ara kısmı matınızı sokabiliyorsunuz. Onun dışında ön kısımda söylemek istediklerim, bir önemli bir şey daha var tabi. Son olarak eksiklik olarak görebileceğimiz Deuter çantasında hani tercihe göre Decathlon'un çantasındaki kafa kısmını açalım. Öndeki şu büyük göz çantayı komple açmanızı sağlıyor. Bu da size istediğiniz eşyalara istediğiniz zaman ulaşım imkanı veriyor. Ancak ben artık yaptığım yürüyüşlerde yürüyüş esnasında neyin ne kadar önemli olduğuna artık daha çok kanaat getirebildiğim için hani her şeyin de elimin altında olmasına ihtiyaç duymuyorum. Tepe kısmına, işte buradaki bölümlerine zaten koyuyorum. Yolculuk esnasında lazım olacak şeyleri ama başlangıç seviyesinde bu bayağı kullanışlı bir özellik. Ancak bu çantanın birazcık daha dağınık bir yapısının olmasına sebep oluyor. Bu Deuter çantasında öyle bir fermuar olmadığı için daha derli toplu bir yapısı var. Onun dışında burada farklı bir fermuar var. Bu fermuar önden açılarak şurada ufak bir bölümde uyku tulumu yerleştirmenizi sağlıyor. Burası ayrı bir bölme çantadan ancak şuradaki fermuar aracılığıyla çantayla bir bütün halinde, tek parça haline de getirebiliyoruz bu bölmeyi. Evet, ön tarafla ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Şimdi tepesine geçelim. Tepesinde de Deuter'in çantasında da Decathlon çantasında farklı bölmeler var.
Decathlon çantasında şu tepe kısmında şu kafayı komple doldurabileceğiniz bir göz mevcut. Ama ben bunu kullanışsız buluyorum. Biraz fazlacana büyük. Yani bunun içine yolculuk esnasında üstün yakınınızda bulunması gereken birkaç bir şey astığınız zaman bunun içinde bir saat aramanız gerekiyor. Bu da benim pek hoşuma gitmiyor. Ama Deuter'in çantasında ise, Deuter'de ise hem iç kısmında daha değerli eşyalarınızı saklayabileceğiniz telefon, cüzdan gibi, para gibi, hem de tepesinde şurada bir adet daha göz bulunuyor. Aynı zamanda bu kafa kısmı sökülerek ekstra bir çanta gibi kullanılabiliyor. O özelliği de kesinlikle paha biçilmez, oldukça kullanışlı oluyor. Hatta videonun başında gösterdiğim diğer çantayı taşımak zorunda bile değilsiniz. Tercihe kalmış oluyor öyle bir çanta yanınıza almak yaptığınız kamplarda. Onun dışında tepe kısmı dedik. Burada Deuter'in bir adet su hortumunu çıkarmak için açıklığı var. Decathlon çantasında böyle bir açıklık yok. Eğer bol yürüyüşlü mesela Likya yolu gibi bir kamp aktivitesiyle uğraşacaksanız onun eksikliğini hissedebilirsiniz. CamelBak'ten çıkış alamıyorsunuz. Şimdi asıl önemli kısmı gelelim çantanın taşıma konforu kısmına. Şimdi bir çantada en önemli şeylerden biri ağırlık dedik. Ağırlıktan feragat etmek bize sırt desteğindeki kullanılan malzemeden ve kumaş kalitesine göre bir ters orantı içerisinde oluyor. Yani ne kadar ağırlık artarsa, genelde tabii çanta kalitesine göre ne kadar ağırlık artarsa kumaş kalitesi ve sırt desteği kalitesi o kadar iyi olurken ağırlık azaldıkça sırt desteği ve kumaş kalitesi düşmeye başlıyor. Şimdi Decathlon çantasına 2 kilo 300 gramlık bir çanta olduğunu söylemiştik. Deuter'in ise 1 kilo 750 gramlık bir çanta olduğunu söylemiştik. Tabii bu kilo ve kumaş kalite orantısını bu iki çanta üzerinde yapmamız, doğrudan yapmamız doğru olmaz. Çünkü aynı segmentte aynı kalite standartına sahip çantalar değil. Ama bir inceleme yapmak gerekirse burada sırt desteği için kullanılan malzeme bildiğimiz normal kumaş parçası, süngerli kumaş parçaları, yine belde de çok fazla kalın olmayan bildiğimiz normal süngerler var.
Burada ise daha komplike bir sırt desteği sistemi görüyoruz. Bunun sırt desteği sırtın şeklini çok iyi şekilde kavrayan, sırtı çok iyi şekilde kavrayan bir destek çubuğu var içinde. Decathlon çantasında bu sırt desteğinin kavisi yani sırt şekline göre daha az uyumlu diyebilirim. Onun dışında şurada havalandırma boşlukları olan güzel kalın süngerler var. Sünger parçaları var. Hem omuzda hem sırtta hem de bel kemerinde. Bunlar da bize hem havalandırma imkanı sağlıyor her yürüyüş esnasında, her sırt çantaya yaslandığında hem güzel bir havalandırma kompres sistemi oluşturuyor hem de terin bir kısmını bu delikli süngerler sırtın temas ettiği yerlerden emip sırttaki ter hissini, terlemeyi azaltıyorlar. Onun dışında Decathlon'un çantasında çok sinir olduğum, bu çantada da olmasa çok sevindiğim bir şey. Decathlon'daki çantada bel kemerinde sadece sağ tarafta bir çanta var. Hani niye sola da koyma ihtiyacı hissetmemişler, niye öyle bir şey yapmamışlar bilmiyorum. Ama buradaki çantada iki tarafta olmasa da benim gerçekten çok işime yarayacak. Hem burada hem burada iki tane fermuarlı cep olması daha çok üzerimde taşımam gereken eşyayı üzerimde rahatça taşıyabilmemi sağlayacak. Şimdi onun dışında çantaların litresi konusunda birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi yapacağınız kampa göre tabii ki de almanız gereken çantanın ebatı, litresi değişiyor. Ben ilk kampa başladığım zaman 60 litrelik bir çanta kullanmayı tercih ettim. Çünkü çadırımı ve matımı dışarı bağlarım diye düşünerek, çanta içine koymam diye düşünerek. Çünkü çanta içine koymayı düşünerek 70-80 litre bir çanta aldığım zaman bana daha çok ağırlık olarak geri dönüyor. Ben de dışarı bir şeyler bağlama dezavantajındansa yani dezavantajını ağırlığa tercih ettim. Onun dışında dediğim gibi Decathlon'un 60 litrelik Forglass 60 modeliyle başladım ben kamplarımı yapmaya. Normalde ilk başladığım zaman yaz kamplarında bile 60 litrenin 60'ını da tıka basa dolduruyordum. Ki normalde yaz kampları daha az malzeme götürmeniz gerektiren ve aslında daha hafif olan, hafif olması gereken çantaların kamplar genel anlamda. Sonra Tabii kendimi biraz daha geliştirdikçe, gereksiz malzemeler keşfedip malzemeleri küçültmeye başladıkça bu çantanın tamamını kullanamaz oldum. Tepe kısımları hep boş kalmaya başladı. Kış kamplarında bile ağır ve kalın kalın kıyafetler, yedekler almamız gereken kış kamplarında bile Forclaz 60'ın tepesi boş kalmaya başladı. Çanta dolmamaya başladı. Ben de o yüzden ikinci çantamı alırken 50 litrelik bir model tercih ettim. Böylelikle çantamı daha sıkı ve düzgün bir şekilde doldurabilirim. Hem de daha az malzeme almaya beni teşvik eder diye düşünerek. Ama çanta 50 litrelik olmasına rağmen oldu ki malzemem çok fazla oldu. Veyahut da seyahat esnasında bir yerden toplu yemek ikmali yapmam gerekti. O yüzden çantamın içinde yer kalmadı. Bu iç kısmı bu şekilde genişleyerek, uzayarak bize 10 litrelik daha bir eşya koyma olanağı sağlıyor. Yani hem 60 litrelik bir çanta gibi hem de 50 litrelik bir çanta gibi kullanabiliyorsunuz. Bu çantada, Decathlon çantasında yaşadığım gibi tepesinin boş kalma gibi bir ihtimali söz konusu olmamış oluyor. 50 litre doluyor. Sonra fazlası dolacaksa da çantayı yükselterek çantamı dolduruyorum o şekilde. Evet, bu iki çantayla ilgili bahsetmek istediklerim bunlardı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmında sormayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.